Bir ilişkiye başlarken başta her şey harika görünebilir. Ama bazı davranışlar küçük ya da önemsiz gibi görünse de zamanla ciddi sorunların habercisi olabilir. Peki nedir bunlar? Birincisi sürekli kontrol etmek. Nerede olduğunu, ne yaptığını, kiminle olduğunu sürekli sorgulayan kişi özgürlüğünü kısıtlar ve güven duygunu zedeler. İkincisi empati. Duygularını önemsemeyen, hislerine saygı göstermeyen kişi ilişkinin temel taşlarından birisini yok sayıyor demektir. Üçüncüsü sürekli suçlamak. Problemler karşısında sorumluluğu sürekli sana yükleyen kişi zamanla ilişkiyi sağlıksız hale getirir. Dördüncüsü sınır ihlali. Kendi sınırlarını göz ardı eden ya da senin sınırlarına saygı göstermeyen kişi uzun vadede duygusal tükenmeye sebep olur. Unutma, sağlıklı ilişki karşılıklı güven, saygı ve anlayış üzerine kurulur. Bu sinyalleri göz ardı etmek yerine fark etmek hem sınırlarını hem de ilişkinin geleceğini korur.